Herkese merhaba. Böyle ağızda kum gibi dağılan bir un kurabiyesi hazırlıyorum. Bunun için 125 gram tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Bir tane yumurta ekliyorum içerisine. Bir çay bardağı nişasta ve bir çay bardağı da pudra şekeri ekleyeceğim. Malzeme listelerini isterseniz videonun altından kontrol edebilirsiniz yine. Ekledim. İlk önce bunları bir hafif yoğuracağım, karıştıracağım. Daha sonra da içerisine yavaş yavaş unumuzu ekleyerek elimize yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur elde edeceğiz. Hamurun kıvamını da yine sizinle paylaşacağım. Şöyle içerisine yavaş yavaş unumu ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Toplamda 1,5-2 su bardağı un yeterli oluyor. Bu arada kamera bazı yerlerde çekerken hata vermiş ama böyle bir lezzetten sizi mahrum bırakmak istemediğim için videoyu yüklüyorum. Şöyle toparladım. Bakın en sonunda bir paket kabartma tozu ekledim. Güzelce yoğuruyorum. Şimdi size kıvamını da göstereceğim. Bakın hamurum hazır. Şöyle size kıvamını da göstereyim. Bakın gerçekten çok güzel bir hamur oluyor. Şöyle toparlıyorum ve daha sonra da şekil vermeye başlayacağım. Siz istediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz. İsterseniz hatta böyle fitil gibi yapıp normal klasik un kurabiyesi şekli de verebilirsiniz. Ben şöyle minik minik kurabiyeler hazırlayacağım. Bakın böyle aldım. Yuvarlıyorum. Böyle fındıklı ceviz büyüklüğü arasında bezeler hazırlayacağım. Daha sonra da tepsimin içerisine diziyorum. Ben tepsinin tabanını hafif sıvı yağ ile yağladım. İsterseniz yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Bu şekilde bütün hamurum bitene kadar şekil verip tepsimin içerisine dizmeye devam edeceğim. Bakın bu şekilde hazırladım. Tamamını hazırladıktan sonra üzerlerine şöyle çatalla hafif şekil veriyorum bakın. Ve önceden ısıtmış olduğum 175-180 derecelik fırında pişiriyorum. 20-25 dakikada pişecektir ama siz yine de kontrol ederek pişirin. Piştikten sonra biraz soğumasını bekliyorum ve üzerine bolca pudra şekeri serpiyorum. Un kurabiyesinin olmazsa olmazı bence bu üzerindeki pudra şekeri. Şöyle size yakından da göstereceğim. Hatta böyle nasıl dağıldığını da göstereceğim. Videonun sonunu bekleyin. Eğer bu aşamaya kadar izlediyseniz ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zilinizi açmayı unutmayın ki eklemiş olduğum bütün videolardan hemen anında haberiniz olsun. Bakın kurabiyem de hazır. Bakın nasıl kum gibi dağılıyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.